Dünya Mermer Başkenti'nde ulusal ve uluslararası bir organizasyon gerçekleşiyor. Mermer makine teknolojileri ve el sanatlarının hepsini bir arada bulabildiğimiz bir organizasyondan bahsediyoruz. Ama tabii burada sadece büyüklerin alışveriş yapması için yapılmadı bu organizasyon. Aynı zamanda mermerin tozunu, çilesini, gücünü, asaletini ve güzelliğini de minik yavrularımıza aşılamak için de yapıldı. Hocam hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyayım.
Hoş bulduk. Erel Pekrem Geçe, Selçuklu İlkokulu Okul Müdürüyüm. Bugün Dünya Mermer Başkenti Afyonkarahisar'ımızda düzenlenen bu güzel organizasyonu çocuklarımızla birlikte ziyaret etmek ve tecrübe etmek amacıyla toplandık. Organizasyon demeye geçen tüm paydaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Hocam biz de size teşekkür ediyoruz. Yalnız her yerde siz konuşuyorsunuz. Değil mi çocuklar? En çok öğretmen konuşuyor değil mi? O zaman çocuklarımıza bir mikrofon. Evet gel bakalım küçük hanım, senden başlayalım. Ne söylemek istersin?
Öncelikle mermer çok güzel bir taş. O kadar.
O kadar.
<laughs> Evet.
Hangisini çok sevdin? Mesela burada aynalar var, atlar var, kurtlar var, heykeller.
Çok güzel. Şu ayı.
Bunların elle yapıldığını biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Bunlara heykeltıraş mı diyorlar? Ne diyorlar?
Heykeltıraş diyorlar, evet.
Bunun eğitimini mi almak gerekiyor?
Evet.
Ama böyle ruhuyla yapanlar var. Bunlar eğitimini almamış.
Hı hı.
Ne yapacağız? Hissederek yapıyorlar, bir ressam gibi. Sen de yapabilir misin?
Belki yapabilirim.
Hadi bakalım.
Büyüyünce.
Teşekkür ederiz. Başka kimdi? Gel bakalım. Konuşmayacağım. O mermerci vardı. Gel sen de.
Batuhan gel.
Mermerci. Evet. Ne söylemek istersin?
Öncelikle mermercilik biraz zor bir iş ama tabii eğer yapabiliyorsan çok kolay bir iş.
Günaydın.
Böyle kendi insanlar elleriyle yapıyorlar. Bazen de elleriyle yapmayıp kendi çizimlerini onun üzerine geçiriyorlar.
Bak büyükler sizi kıskandı. Abi alayım sizi şöyle. Neden gel?
Şimdi ben bu çocuklarımızın hepsine birer tane kitap parası ödüyorum.
Evet.
Oo.
Karnı harçlığı.
Evet.
Kardeşler, evet.
Evet.
Bu amca kim biliyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler.
Evet.
Bu amca Emin Gülmez.
Evet. Hepimizi böyle çalışıyoruz.
Antalya Mermer'in sahibi.
Böyle güzel güzel insanlar oluyoruz. Memleketimize, vatanımıza hayırlı insanlar olarak yetişiyoruz.
Evet.
Alın bakalım. Aldın mı? Aferin size.
Abi sen de alalım.
Halil abi, Halil abi.
Halil abi gel.
Gel Halil.
Abi misafirimiz neredendi? Çocuklarımızı ödüllendir.
Emin abi Antalya Mermer'in sahibidir. Antalya Mermer'in, efendim söyleyeyim, biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük mermer firmasıdır.
Evet, büyüklerle küçüklerin buluştuğu blok fuara.
Evet, küçüklerle büyükler ve Emin Bey bak görüyorsunuz küçüklerle de buluşuyor şu an. Çocukları sevindirmek için helal kazancından onlara karnı açlığı veriyor. Ben kendisine teşekkür ediyorum.
Biz Mega Mermer'e ve Antalya'dan Antalya Mermer Emin Gülmez abimize teşekkür ederim.
Emin Bey.
Emin abi, çocukları burada görünce coştun.
Merhaba. Biz de tabii bunlar biz de çocuk olduğumuz için onları sevindirmek lazım.
Peki
Bizim zamanımızda bizi böyle de sevindirdiler. Biz de bunları sevindirelim.
o zaman bir tanesi mermerci olacakmış abi.
Tabii hepsi olur canım bunlar.
Hayır. Sen röportaj yap abi, buyur.
Evet.
Ben devreden çek.
Merhabalar Sayın Mermercim, nasılsınız?
İyiyim.
Mermer hakkında neler düşünüyoruz? Bu çocuklara, arkadaşlara neler söyleyelim?
Mermer çok güzel bir iş. Kesinlikle çok güzel sergiler ve çok güzel şeyler taştan çiziliyor.
Fabrikanızda yeni yatırımlar yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Ya düşünüyor musunuz?
Evet.
İyi, ne güzel bakalım. Bir de bu ablamızı dinleyelim.
Ben konuştum.
Bir olsun, bir de benimle konuş, ne olacak? Ne fark eder?
Mermer çok güzel bir meslek ve taş.
Ocaklar hakkında neler düşünüyoruz?
Çok yani çok güzeller hepsi.
Evet.
Hem el yapımı, insanlar yapıyor.
Esas güzel olan sizlersiniz. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. Evet, bir de bu güzel fıstıkla konuşalım.
Ama ben büyüyünce mimar olmak istiyorum.
Mimar olmak istiyorsun. Aferin benim anneme. Çok güzel. Evet, bir de bu fıstıkla konuşalım.
Öncelikle Afyon'un yer altından çıkan mermerler çok değerli bir maddedir.
Bir dakika. Ablamı şöyle bir alalım. Nerede kameram? Hangi kameraya bakıyoruz? Evet, şimdi biz baştan alalım lütfen.
Afyon'un yer altından çıkan mermerler çok değerli bir maddedir.
Aferin benim kızıma. Aferin, ben artık şunun elinden bir öpeyim, hadi gel. Oh. Hadi bakalım, iyi dersler, hepinize başarılar.
Emin abi ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Hadi.
Görüşürüz.
Hadi iyi dersler arkadaşlar.
Evet, kaldığımız yerden kim konuşmak istiyor? Gelin buraya. Hadi. Gel hemen söylemek istediğini.
Benim buradan en beğendiğim şu baştaki şu
Ne, ona bakınca ne gördün sen? Aferin sana.
kartal, insan, bir tane el.
Harikasın be. Yorumlamaya bak. Çok güzel. Başka?
İkinci.
Evet gel.
Gerçekten çok güzel şeyler var. Şu benim de ilgimi çok çekti.
Evet. O aynı şeyleri mi düşünüyorsun? Sen ona bakınca ne gördün?
Ben de kartal ve insanın üstüne çıkmış bir kartal ve insan da onun kovmaya çalışıyormuş gibi bir şey gözüküyor. Biraz da değişik.
Aferin sana da. Tebrik ederim. Başka konuşmak isteyen gelsin. Konuşmak isteyenler hemen hızlı.
Ama mermercilik çok güzel bir şeymiş.
Evet. Sen de mermerci olacaksın mı?
Çok güzel heykel. Yani ben genellikle tıp olmak istiyorum.
Tıp ol, doktor, hocam.
Evet.
Tamam hocam. İnşallah başarılar diliyorum. Evet.
Mermer çok güzel bir şey. Ben oradaki gri olan aynayı çok beğendim ve böyle onları böyle boyamak ya da böyle onlardan bir şey yapmak bence çok eğlenceli.
O gri olan aynayı annene aldırtacak mısın?
Evet.
<laughs> Harikasın.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Evet, başka arkadaşlar. Gel gel, çekinme gel.
Mermeri çıkartmak için çok uğraşılıyor.
Ben bunun için buraya geldim ve çok güzel şeyler gördüm.
Peki bu amcaları hiç konuştunuz mu? Nasıl yaptıklarını öğrendiniz mi?
Hayır.
Bence öğretmeninize bir söyleyin, nasıl yaptıklarını öğrenin. Evet. Başka arkadaşlar, sizi kırmayalım.
Benim bir sorum olacak.
Buyur hadi sor bakalım.
Şu en baştaki mermer, o hangi mermer türü?
Hı. Afyon beyaz o. En kıymetlerimizden bir tanesi ama çok fazla bulunmuyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ama değişik Afyonkarahisar'da yüzlerce mermer çeşidi var.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Şuradaki çeşme gibi yerdeki suyları nasıl akıtıyorsunuz?
Suları muhatabına. Beyefendi bir bakar mısınız? Gençlerin bir sorusu olacak. Bak o fıskiyedeki su nasıl akıyor diye soruyorlar. Bir cevapla bakalım.
Kendi içinde devir daim yapıyor.
Devir daim motorumuz var ablacığım içinde. Küçük bir motor böyle. Alttaki hazneden suyu alıyor, üstten akıtıyor.
He.
Görmek isterseniz.
Oldu mu?
Buyurun bakın.
Hadi incele bakalım bir. Evet, başka var mı?
Teşekkür ederim.
<clears throat> Hocam sizi de alalım bu arada.
Şu ayıdaki şey diğerlerinin mermer türü diğerlerine göre farklı mı biraz?
Evet farklı. Bakın hepsi farklı. Evet. Mesela bu Marmara taşı. Bu traverten. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Mermerin de değişiklikleri var. Aynı sizin gibi çeşit çeşit, rengarenk. Hocam önce sizi tanıyalım ve teşekkür edelim.
Merhabalar. İsmim Volkan Doğan. Selçuklu İlkokulu 3E sınıfının öğretmeniyim, sınıf öğretmeniyim. Öğrencilerimizi böyle etkinliklere getirip Afyon'umuzun dokusu olan bu mermerle tanıştırmak istedik. Farklı yapılarda çocuklarımıza bir fikir sunmak istedik. İleride belki geleceklerinde onlar da böyle bir organizasyona dahil olurlar diye düşünüyoruz. Yaptığınız çalışmalardan dolayı da sizleri tebrik ederiz.
Çok cesur öğrenciler yetiştirmişsiniz. Biz de size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.